Bu hafta sonu yapılacak Fenerbahçe Olağanüstü Genel Kurulu'nda başkanlık seçimi iki aday arasında gerçekleşecek. Peki mevcut başkan Ali Koç karşısında güçlü görünen Sadettin Saran ne vaat ediyor? üç yıl başarılı olamayan başkan için kongreye gidilmesi ve başkanlık süresinin iki dönem ile sınırlayacak şekilde başarı odaklı bir tüzüğün oluşturulması, Fenerbahçe Yatırım A Ş kurularak sportif başarıya endeksli olmayan sürdürülebilir finansal kaynaklar yaratılması, bir pazar yeri uygulaması olarak Fenerbahçe Süper App geliştirilmesi ve bu yolla ilave gelirler elde edilmesi, platform bankacılığı hazırlanması, adil kombine ve güçlü tribün kurgusu, kulüp efsanelerine iade itibar aktiviteleri yapılması, yönetimde geleceğe yönelik hamleler oluşturabilmek için Geleceğin Başkanları programı oluşturulması, Fenerbahçe Çocuk Köyü'nün kurulması, sporcu rehberlik uygulamaları oluşturulması, her deplasmanda okul ziyaretleri ile Fenerbahçe sevgisinin yurt çapında geliştirilmesi, kulağa hoş gelen ve önemli bir potansiyel barındıran bu vaatler göz alıcı duruyor. Peki siz bu duruma ne diyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.